Bu sabah kırk iki yaşında kalbinde damarlarında yüzde doksan tıkanıklık olan, stent takılan, kendisi ilaç başlanan ama bir türlü şikayetleri geçmeyen, halsizlik, yorgunluk, gün içerisinde enerjisizliği olan bir hastayla muayenemiz vardı. Ve bu hastanın ayrıntılı fonksiyonel tıp testlerine baktığımda aslında bunu, bunun onu yaşamasının sebebi alt zeminindeki şeyler, kök nedenler bizim önümüze direkt serildi. Çünkü bu hastada metabolik sendrom vardı. Metabolik sendrom peki bir kişinin bedeninde neler yapar? Metabolik sendrom bir erkekte testosteron düşüklüğü, insülin direnci, kolesterol metabolizmasında H D L'nin düşüklüğüyle devam eder. Ve bu tip hastalar genellikle kalp krizine, erken yaşta kalp krizine çok yatkın bireylerdir. Özellikle kırklı yaşlar çok dikkat edin. Bu kişilerin çünkü dolaşımları yavaştır, kan pıhtılaşmaya meyillidir ve sistemlerinde özellikle testosteronun vücutta bağışıklık hücrelerini güçlendirici, anti-stres hormonu olması, kalp sağlığını destekleyici bir hormon olması burada testosteron düşüklüğü nedeniyle hastada kalp sağlığında riskler oluşturmaya başlar. Vücut bir bütündür, bunu sakın unutmayın. Asidoz zemininde gelişen kalsiyum vücutta kan akışına karışır ve damar tıkanıklıklarına sebep olur.